Herkese merhaba arkadaşlar.
Dur abi girelim bir, öyle olur mu?
Girdik vallahi bir sen hariç.
Tamam pardon.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sabah öğle. Buyurun. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sabah, öğle, akşam yemeklerimizi arabada yiyeceğiz ve ne yiyeceğimizi bu gördüğünüz üç arkadaşımız sabah, öğle, akşam zarflardan seçtikleri isimlere göre, şanslarına göre karar verecekler.
Üçlü değil, sen yoksun onun içinde yalnız. Keyif yok değil mi içinde o üçün?
Keyif yok. Başkanım Melih ve Kemal var.
Bazı kurallar var, onu.
Onları arabada söyleyeceğim size.
Arabada bir zahmet üşüyor he.
Buyurun. Önce zarfı seçin, sabah yanıma kim oturacak onu öğrenelim.
Hadi. Aa.
Sabah kimdeyse yanıma oturuyor.
Atsana benim elim dolu.
Ben de galiba.
Öyle.
Tamam benim akşam o zaman.
Evet.
Sabah.
Zaba.
Hadi.
Başkanımla başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şoför halimle nereye götüreyim abicim sizi?
Nebahat.
Tamam, tamam.
Valla şoför sensin Nebahat. İstediğin yere götür.
Öndeki arabayı takip edelim.
Tamam, şimdi öndeki arabayı takip ederek yola çıkıyoruz. Başkan yola çıktığımız bir süre sonra, çıktıktan bir süre sonra gözünü göz bandıyla kapatıyor. Siz asla müdahale edemiyorsunuz ve başkanımın dur dediği yerde ben duruyorum.
Tamam.
En yakın restoran, kafe ne varsa oradan sabah hepiniz aynı şeyi yiyorsunuz.
Hepimiz aynı şeyi mi yiyoruz? İyi bir şey seçmen lazım oğlum sabah sabah.
Evet başkanım.
Umarım. Ben diyetteyim. Diyet bir şeyler seçerim inşallah.
Tamam.
Ya diyet miyet seçme oğlum, saçmalama ya.
Oo.
Sabah sabah güzel
Gidiyoruz
Şöyle bir
kahvaltı.
o zaman.
Sezar salatamız yok mu başkanım?
Seçme şansım yok zaten.
Başkanım bence artık
Takayım mı? Burada takmayayım. Burada trafik var. Gidemiyoruz ki zaten.
sola döneyim demiştim ama dönmeyeyim.
Sen mi istediğin yere?
Bak başkanıma burada taktırırsam burayı avucunun içi gibi biliyor ha.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Ne olsa iste sevinirdin başkan sabah
Donat.
Ya ben diyette olduğum için diyet bir şeyler lütfen.
kahvaltısında. Ah.
Such as.
Ve onlar da senin yediğini yiyecekler.
Sadece işte benim şöyle tavsiye edilen bana 2 dilim kepekli ekmek, azıcık beyaz peynir,
Tavsiye edilen.
E tamam, gittiğin yerden bunu söylersin arkadaşlarımıza da.
bir yumurta.
Demedim mi çekim günlerinde biz biraz suyunu çıkartıyoruz bazı şeylerin diye.
Evet, ben saydım diyetisyenime şeyi, bir önceki gün ne yediğimizi.
Şok oldu.
Bir önceki gün sayım günüydü. Neden yedin ki bunların hepsini dedi bana. Ben dedim öyle icap etti.
Arkadaşlar şu anda Yoğurtçu Parkı'nın oralardayız. Başkanım sana da bir kopya verdik. Hadi yine iyisin.
Hadi
O
Vallahi verdin ha
yine
zaman bize de
Kemal.
iyisin.
kopya verdin böylece.
Restoran söyleseydin daha iyi olurdu. Bak makbule geçerdi.
Söyleyemeyiz onu.
Ben burada restoran yok ki hiç.
Ama bak şu an şey gibi düşün.
Ya, yani restoran olmak zorunda değil zaten restoran restoran.
Yo var.
Bakkal oluyor mu?
Hayır, bakkal market olmaz ama kafe.
Kahvaltısında da ne güzel giderdi.
Tahmin ettiğim yerdeyse şey malum şurada bir yerde dur. Buralarda bir şeyler olması lazım ya.
Peki.
Hadi bakalım.
Bakar mısınız?
Hadi bakalım.
Fırının önünde durma ama lütfen.
Hadi bakalım başkan neler yaptın, neler yaptın,
Durdun mu?
Vallahi durduk.
neler.
Tava ciğeri.
Başkan neler yaptı.
Hoş
Bak keyfi
Edirne tava ciğeri.
geldiniz. Arkadaşlar
Merhaba.
sinirlendi şu an.
başkan Ekspres Edirne köftecisine getirdik bizi. Ve kokoreç falan da varmış artık.
Of! Ben
Kahvaltıyı size ne alırsa.
onların hiçbirini yemiyorum yalnız, biliyorsunuz değil mi?
Ben buradan güzel bir şey istiyorum bu arada başkanım.
Bilmem. İstersen kahvaltılık bir şeyler al.
Ben istediğimi almayacak mıyım?
Sen istediğini alıp geliyorsun
Tamam.
Aynen.
değil mi şimdi?
Abi, bir şey söyleyeceğim.
3 tane alacaksın, unutma.
Abi köfteden de gidip salata almasın ya
Tamam.
Bilemezsin. Ne isterse onu alacak.
köfteciden.
Tamam, bakacağım ben, bir şeyler yapacağım.
Çok heyecanlandı bu çocuk.
Evet başkanım.
Bu çocuk çok heyecanlandı.
Maskemi takayım da.
Ne oldu bu kadar? Ne var bu kadar?
Evet, gördüğünüz gibi kahvaltı kısmını köfteciyle, ciğerci ve kokoreççiyle tamamlıyoruz.
Ay. Abi. Ne ya?
O zaman görüşürüz abi.
Abi açız aç.
Ben bir gireyim şuraya da.
Ne alacak ya? Buradan ne alacak ki?
Abi bak köfte alır.
Ne gelse sevinirdiniz?
Köfte alacak işte abi, köfte alacak.
Tavuk şiş attırabilir.
Ya şimdi içeride şey var, ciğer var, tava ciğeri severim. Keşke diyette olmasaydım. Köfte var, kokoreç var, bir de tavuk var. Şimdi ciğerciye gelmişken başka bir şey almam ayıp olur. Sabah gider ya bence. Şu an canım çekmedi mi çekti.
Abimin taksimetresi yazıyor. Yani ben bir bakmak istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor bir bakayım yani. Abi senin taksimetre yazıyor.
Yazıyor mu?
Bekliyoruz.
Ama ne yapayım ben de bekliyorum.
Daha ne kadar sürer senin?
Çok az kaldı.
Abicim kaç dakika? Beni de müşteri bekliyor çünkü.
5 dakika. Dur ne var?
<laughs> Ay, gördüğünüz gibi insanlar beni gerçek bir şoför sandılar.
Gençlere ciğer köfte.
Kahvaltıda ne aldın bize abim?
Kahvaltıda size ciğer, köfte ve kola.
Lütfen ciğer almış. Oh!
Kahvaltı bu mu yani
Gerçi
Ne yapayım,
gerçekten?
sabah
ciğercinin önünde
Oğlum yaklaşık.
kahvaltısında
Kola mı
durmuşuz. Ne
ciğer.
aldın?
alsaydık?
Şimdi daha iyi anlıyorum Kemal'e niye şeylerine tık tık yapma dediğini.
Canım, ciğercide şey yoktu. Çay, portakal suyu falan bulamadım. O yüzden kola.
Adana'da sabah kahvaltısında ciğere gidiyorlar sabah saat 6'da.
Nasıl koktu biliyor musunuz?
Çok güzel. Bence kahvaltıda ciğer gider ya.
Gider.
Ben size şöyle takdim edeyim, servis ediyorum.
Servis yap.
Kola mı aldın?
Servis yapacaksın değil mi?
Ya bir ayranımız yok muydu ama başkanım ya?
Buyurun kola. Abi sabah sabah gitmez diye.
Doğru.
Ay araba koktu yani.
Çok heyecanlıyım.
Çok koktu.
Açıyorum.
Bakayım.
Hazır mısın abi?
Bir dakika.
Öf, öf,
Gösterin bize de
Oo.
öf,
gösterin.
Yalnız abinin ciğeri
öf.
Daha göstereyim bak.
köftesi güzel görünüyordu.
Şöyle bak bak bak.
Of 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 of
Çok güzel gözüküyor ya.
Çok
of.
Şöyle güzel.
çok koktu sabah sabah.
Hemen hemen bir tane atıyorum. Hemen, hemen, hemen.
Ya bu yiyor.
Ay bana bir köfte be.
Abi beklesene bir Kemal, beraber yiyelim.
Yesin. <laughs> Kahvaltı ediyor adam.
Bu arada
Hocam niye böyle bu adam hep böyle yiyor? Ver.
Melih'ciğim buyurun.
ciğer inanılmaz güzel.
Akıyor mu?
İnanılmaz güzel. Öyle güzel, böyle güzel.
Camlar için şunu yapmak zorundayım
Vallahi.
Evet, şimdi
biraz.
Çatal var mı hocam?
göremeyeceksin. Çatal var, vereyim ben size buradan.
Bu araba bugün ne olacak kim bilir. Keyif döndüğü zaman şey olacak. Baba diyecek.
Bu koku ne baba?
Baba ay bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel. Tadına hemen bakar mısın ciğerin?
Buyurun.
Ama bizim Şeyma Hanım kullanıyor diye yiyemeyecekmiş şimdi.
Açıp mı vereyim?
Ben bunu anlamadım.
Ben istersem alırım.
Ama
Bir kenara çek istiyorsan Şeyma, sana da verelim şöyle.
Bir müsait.
istersen buradan aşağı in ileriden.
Abi.
Şeyde yiyebiliriz.
Sahil
Bak ciğer laf ettim
Sahil tarafında
tarafında mı?
sabah sabah istemiyorum diyor ama.
koymaya daha rahat olur.
Tamam.
Sabah sabah istemiyorum dedim ama. Abi.
Çok güzel değil mi?
Buradan mı in demiştim.
Buradan değil.
Kahvaltı için biraz ağır.
Bir de köftenin tadına bakar mısınız Melih Bey?
Kahvaltı için biraz şey be.
Camlarım yemeklerinin sıcaklığından buhar yaptı.
Klima kapalı mı?
<laughs> Ağzı yandı.
Klimamız ses yapıyor.
Ondan da olabilir.
Aa, çok güzel.
Kemal.
Evet.
Abi şu
Bir tane alayım mı?
Al.
kuru acı biber var ya, dünyanın en güzel şeylerinden biri, biliyor musun?
Bayağı iyi.
Ya ben sabah sabah istemedim ya.
Tamam.
Arkadaşlar
Biraz ortada buluşun.
Biraz ortada buluşalım diyorlar. Ha.
Benim kızartma yememem gerekiyor biliyor musun?
Harbi. İyi oldu.
Yani diyet ya.
Bil bakalım kim kızartma yiyor.
Ama ne yapayım şimdi?
Sizi şu manzaralı güzel bir yere götürüyorum ki rahat.
Vallahi Şeyma biraz al ya.
Ben istemem.
Ciğer yemez misin Şeyma?
Al al.
Ben ciğer yemiyorum. Yok, thank you.
Allah aşkına lütfen.
Yok, teşekkürler.
Yemek zorundasın.
Bak bak bak.
Bir tane tadına bakmak
Bu
Zorunda falan değilim.
zorundayım.
arabada zorundasın ya.
Yo.
Nasıl ya?
Arkadaşlar kuralları ben koyuyorum. Anlamadınız herhalde siz.
<laughs>
Siz anlamadınız herhalde.
Benim laflarım bana mı
<laughs>
Hocam.
satıyor zaman birileri?
Evet. Bizzat.
Ben şu an konuşamıyorum çünkü hıçkırık tuttu.
Aa.
Kahvaltıyı böyle kapadınız diyebilir miyiz o zaman?
Hı?
Kahvaltıyı böyle kapadınız diyebilir miyiz?
Ben şu an kadar daha kola içmemişim değil mi?
Kahvaltı. Kahvaltıda köfte ciğer.
Ciğer çok iyi gitti kahvaltıda ya.
Fena gitmedi ya.
Ben çok mutluyum.
O zaman biraz tur attıktan sonra öğle yemeği için Kemal'i öne alacağız.
Sana lütfen artık güzel bir kahvaltı söyler misin?
Bana hamburger ya da
Bu sefer kahvaltı söylesin.
Öğlen kahvaltı mı?
pizza falan gelin.
Ya bir yerde bir kahvaltı olsun ya.
Kurtarmak lazım, doğru söylüyorsun.
Kalbim duraksız.
O zaman öğlen görüşürüz.
Aykırış. Bay bay.
Hadi bay, hadi iniyoruz.
Ne yapacağız şimdi biz?
Öğlen geleceğiz.
Mikrofonu Emre abi.
Evet, öğlen vaktimiz geldi.
Merhabalar, merhabalar. Acıktık mı?
Kemal sen
Ben sanırım arabada
Kemal'cim sizi
öne gel.
unuttum.
öne alalım, öne.
Neyi araba unuttun?
Bir şey olmaz.
Arabada unuttum öğlen vaktimi.
İnanıyorum öğlen olduğuna.
Tamam.
<laughs>
Espriyi anlamadım hocam.
Ben de anlamadım ya.
Gidiyoruz, öğlen vakti.
Kapıyı açar mısın şoför hanım? Abi teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Umrunda değil, umrunda.
Gidiyoruz biz.
Umrunda değil, umrunda değil.
Hoş geldiniz.
Biraz
Bir dost gibi
Biz geldik.
ilerlerseniz ben öne çıkacağım.
davran bana. Hey.
Herkes bizi öyle bilsin.
Oo yavaş arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur, dur, dur. Bir dakika şunu göstermek istiyorum ne olduğunu hocam. Bir dakika, bir dakika daha görmüyor kamera.
Alayım mı babayı da alayım mı?
Babayı ama zaten babayı almışsın da dediklerim o içeri almışsın babayı gerçek.
Al al, başımızda bir büyük olsun. <laughs>
Ay şakalara bak şakalara.
Müthiş müthiş.
Sen kaç saattir hıçkırıyorsun hocam?
Abi ben sabahtan beri hıçkırıyorum, geçmedi. Gidiyor geri geliyor, gidiyor geri geliyor.
Ciğer yaramadı sabah yediğin ciğer sana.
Benim bir kere biliyor musun?
Biberden oldu.
Bir kere bir iki gün durmadan hıçkırdım biliyor musun?
Of çok fena ya kabus.
Gördün mü?
Gördüm.
Evet Şeyma şu an en sevdiği arabayı gördü hayatta.
Ve böyle yaptım yani.
Markası ne?
G kasa Mercedes.
G kasa.
Düz gidiyorum.
Ne bileyim Şeyma nasıl gideceksin?
Sana demiyorum.
Sola dön.
Düz gitmeyeydin neyse.
Sol mu? Sol dedi.
Tamam, dönebilirim
Düz git düz git yukarıdan
Sol dön dedi.
buradan.
dönersin.
Kemal buna karışamaz, dur diyebilir bana sadece.
Of Kemal duydun mu lafı?
Taksici değil misin sen? Ben istediğim nereyse oraya götüreceksin.
Takside gel. Taksimden in.
<laughs> 188'i arar seni beyaz masaya şikayet ederim.
<laughs> İn taksimden. Ne diyeceksin? Bir tane kadın şoförünüz var. Kadın şoförünüz bana hakaret
Beni
Araba bağlı.
et.
Arabayı kilitlemeyin de ne yaparsanız yapın.
taksiden indirdi. Arabayı kilitlemiyor.
Bu öyle bir taksi değil ya.
Bağlatmayın da arabamı.
Ha, aynen bağlatmayın demeye çalışıyordum. Ara sıra sinyal verirsen Emre'ler de arka arabada anlarlar döneceğimizi.
Yavaş dönüyorum kendime.
Oha kedinin kuyruğuna bak benim kadar.
Anladım.
Şeyma sinyal vermeden döndü.
Of!
Kalamı. Neyse. Ya bir an bir yere geldikten sonra Kemal söyleyeceğiz mi artık?
Tabii artık söyleyeyim falan gibisinden.
E tabi.
Şeyma sen düz gidip sola döneceksin ileride.
E zaten başka seçeneğimin olduğunu düşünmüyorum.
Yok zaten de.
Düz gidip sola dönecekse biz nereye doğru çıkıyoruz şu anda acaba?
Oh! Bilemezsin.
Fenerbahçe mi?
Aralarda dolandık.
Ciğerini söktün Şeyma.
Sen
Fenerbahçe mi?
He?
Bir şey yok.
Yok.
Peki şu anda dedim ki sağımdaki ilk yerde duralım. Solumdaki ilk yerde duralım, pardon.
Tamam, okey. Solundaki
Diyor musun?
Biliyor musun?
ilk yer mi?
Solumdaki ilk yerde.
Tamam, ben gördüm solundaki ilk yeri.
Tamam.
Çekebilir miyiz solundaki ilk yeri beyefendi?
Okey. Okey. Biraz bu var biraz ama okey
Bravo mu?
Bakacağız, göreceğiz.
bence.
Hangisi? Şu an şurası.
Şu.
Oh.
Okey, okey,
Oh
Açayım mı?
okey gayet.
güzel.
Bir açsana camı abi.
Açayım mı gözümü?
Açıyorum abi.
Aç bakalım.
Gözümü açayım mı?
Abi.
Aç.
İşte.
Solundaki ilk yer müthiş.
Süt iş.
Abi süt iş. Süt iş okey bence.
Ah be!
Müthiş.
Ah be!
Abi niye döner möner vardır abi.
Biraz daha bekleseydim keşke.
Döner möner vardır abi. Biraz da beklesen ne olacaktı?
Kolay gelsin.
Biraz da beklersen ne olacaktı?
Bence güzel bir yer bu arada. Tatlı da istersem alabilirim.
Ne istersen.
Evet, her şey alabilirsin.
Evet.
Her şeyi alabilirim. Ben gidiyorum.
Kemal, ben her tatlıyı yemiyorum ama Kemal.
Bye.
Diyet bir şeyler olursa.
Ne yapayım abi? Ne yapayım abi?
Kendine göre bir öğle menüsü.
Ben kendi yiyeceğim şeyi yapıyorum.
Biz burada kolay duracağız mı bilmiyorum. O yüzden biraz hızlı olman lazım
Tamam,
Ben size niye
galiba.
çıkıyorum. Bay bay.
salata almadım ki?
Arkadaşlar arkamda Emirgan Süt İş var ve içeride ne ararsanız bulabileceğiniz bir yer. Arkadaşlar her şey var içerisinde. Gördüğünüz gibi bütün menüler var. Buradan ne istersek söyleyebiliriz. 4 tane Şeyma ile birlikte 4 tane tavuklu wrap söyleyeceğim. Onun yanına 4 tane de süt iş muhallebi söylüyorum. Süt iş muhallebi de şu üzerinde çikolata sos olandı sanırım. Evet arkadaşlar, siparişlerimizi aldık. Ve nereye gidiyoruz? Arabaya gidiyoruz. Bakalım beğenecekler mi? <laughs> Utku abi özür dilerim güldüğüm için. Hadi gidelim.
Taksimetre şu an kaçtaydı sence? 258, 300.
Evet efendim.
Oo, bu kadar beklemeye mi?
Hoş geldiniz.
Oo Kemal Bey.
Abi döner.
Siparişlerinizi getirdim.
Abicim 3,5 saat oldu ya.
Çok soğuk ya.
Lütfen,
Taksimetre bu da ya.
Vallahi Kemal.
lütfen, ben de bekledim.
Döner almadıysan arabada iner misin?
Ben de bekledim. Bir tek siz beklemiyorsunuz. Ben de bekledim.
Kemal döner mi aldın? Ne aldın?
Ne aldın?
Döner almadım abi.
Şaka yapıyorsun.
Ne aldın? Ne aldın?
Canım ne istediyse onu aldım.
Tamam, ne aldın söyle daha.
Tamam abi, al bak. Al bak ne aldım ha.
Ne o?
Öğle yemeği.
O ne ya?
Ay patates o.
Gerçekten döner değil mi?
Buyurun efendim.
Bu da patatesli bir şey.
Buyurun efendim.
Benim montumu açamıyorum ben. Şey oldu.
Of soslar, bakın bir sürü sosumuz var.
O...
Bir sürü sosumuz var.
Ben onların hiçbirini yemiyorum.
Arabaya dökmek için bir sürü...
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Benim montum açılmıyor.
Buyurunuz.
Öğretmenim.
Bunun adı ne? Bu ne?
Döner almışsın oğlum işte.
Wrap!
Döner mi aldı?
Tavuklu wrap aldım size.
Bir şey Rap mi aldın?
Bir de tatlı da aldı.
Ne aldın?
Ne aldın tatlı?
Tatlı aldı. Süt iş. Süt iş muhallebisi aldım abi size.
Ay.
Bu üstü çikolatalılardan var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle şimdi göstereyim size.
İçini
Bak bak bak
Alın.
de gösterin.
bak.
Alın size.
Oo.
El freni çekelim şey gidiyor muyuz?
Oha.
Hayır, burada duracağız. Sadece arabayı düzeltmek istedim biraz.
Ha. Vay kardeşim benim.
Oha.
Afiyet olsun. Tatlıları şuraya koyalım sonra açarız ya.
Oha diyorum.
Açayım mı? Ne varmış tatlı?
Oha. Şeymot.
Bana da mı?
Oo tatlı hocam.
Al bakalım.
Tatlı güzel.
Of of.
Tatlı
Bana da
Başkan sana
güzel.
almış.
Bu muhallebi mi?
almamış ama ben aldım tabii ki de.
Tatlı güzel. Evet.
O senin, o senin.
Bana da mı yemek aldın?
Evet. Sana da yemek aldım.
Görün görün. Bana da yemek almış.
Herhalde alacak.
Of.
Başkan bana almadı.
O başkanın ayıbı.
Almayı.
<laughs>
Ben deneyim yaparım abi.
Kemal, ben seni seçiyorum.
Evet. Ha, öyle bir şey mi var?
Pikachu. Yok yok şaka.
Öyle bir seçim şeyi mi var?
<laughs>
100 lira mı var işin ucunda?
Yok hocam yok.
Yok yok.
<laughs> Çok yapıyorum.
Hani içecek Kemal?
İçecek
Bir şey
Abi.
almadın mı?
soracağım. İçecek yok mu?
Şimdi şöyle bir olay var.
Nasıl ya?
Her yerime dökülüyor.
Of şu sos çok güzel bir şey benziyor. Şu sos ne yapacağız?
Peçete verir misiniz?
Peçete. Peçete yok mu peçete?
Peçete!
Vallahi birazdan memnun.
Ben çok memnun değilim ya.
Ha?
Bence öğle yemeği için güzel bir tercih ya.
Teşekkür ederim. Arabada yenmesi kolay olsun diye diyorum.
Şu patatesleri bir kere şu sosa koymak istiyorum.
Ben de koymak
Biraz
Ben de
istiyorum ya.
kenara kaysana Kemal ya yanına.
azıcık değdirmek istiyorum ya.
Hı. Oo.
Hollanda'yız mı bu?
Gibi.
Kemal alsana.
Sostan değil mi? Ben de çok istiyorum.
Güzelmiş.
Çok iyiymiş ya.
Burada da aslında bir sürü var sos ya.
Yalnız çok iyi.
Değil mi?
Kemal valla ne diyorsunuz?
Ben daha repe yemedim.
Sen o kolayı nereden buldun? Kemal içecek almamış. Aldın mı?
Ha.
Benim bir önceki şeyimden.
Beğendin değil mi?
Bakayım içine. Yummy yummy.
Yum yum yum.
Beğendin değil mi?
Sos nerede sos?
Sos Kemal'de, Kemal içine bana bana yiyor.
Bak şimdi bak.
O da aynısını yaptı.
Bana şöyle. Çok mu oldu acaba?
Araba da kolay mı böyle? Ben anlamadım tam olarak.
Hı hı.
Taksimetre senden para almıyor.
Ah be, işte bu. İşte bu.
Senden aldı bu arada taksimetre. Ya.
Ödemedi.
Ah, sırada tatlı.
Benim.
Döktü. Nasıl döktü?
Yandı yandı, dökmedi.
Yandım. Ya paylaşsak mı tatlıyı ya?
Bu ne? Evet evet.
Ha?
Tamam, yarısını ben sen ye, yarısını ben yiyeyim.
Evet, ben yarısını yemem zaten.
Bir de birini bölüşelim istersen.
Tamam.
Ne yapalım?
Bölüşelim abi.
Biz bölüşüyoruz.
Bölüşelim biz de tatlıyı.
Ya bölüşelim.
Çok iyi.
Değil mi?
Valla.
Kaşıklar nerede?
Çok iyi.
Burada abi bir tane kaşık var şu an.
O çikolatalı muhallebi.
Of of of. Kemal bakalım bak. Burada vurmuş musun Kemal?
Vurdu.
Sabahki mutsuzluğumuz yerini bir tık mutluluğa bıraktı diyebilir miyiz?
Yani evet, rap fena değildi bence.
Ya bence ben arabesk olsa daha çok beğenirim.
Müthiş.
Oha. Bir şey söyleyeyim, iyi çıkartıyorsun bunları ha. Çalışıyor musun evde? Yazılı falan.
Yok.
Kemal bunları yazsana.
Baba yaz bunu.
Şoför Nebahat yola çıkıyor. Bir yerde gidip bekleyeceğiz, daha akşam yemeğine
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
var.
Bir toplasak mı acaba, dökülmesin bunlar rapler, soslar arabama.
Tamam. Önce toplayalım <laughs> arabanı.
Şoför çünkü ne bazı belli ki düşünmüyor bunları.
Çünkü araç benim değil abi.
Araç evet.
Araç benim değil, ben şoförüm abi.
Aynen, o yüzden çok düşünmüyor bunları. Araç sahibi olarak. Ya onu
Toplayalım ya.
Senin bunları...
çünkü bak oraya çekme. Çek şuraya çekme. Frene bastığın anda ilk olacak şey biliyoruz çünkü hepimiz herhalde, değil mi?
<laughs> Bana baksana zaten.
Tutuyorum ben bunu. <laughs>
Aynen. O yüzden bir toplayalım, öyle devam edelim.
Gerçekten her yer.
Poşet nerede poşet?
Burada.
Bir şeyler yaşandı burada sanki ya bugün.
Ha?
Ya.
Lastiği patlattık, lastiği.
Akşam yemeğine gidecektik.
Ne oldu? <laughs>
Lastik patladı galiba. Lastik kaçtaydı en son baktığımızda 6 mıydı?
6.
5
6, 5 öyle
Oo, komple
değil miydi?
alakası bir yerde de.
inmiş.
Ha inmiş abi, komple inmiş ya.
Komple inmiş.
Lastikçi mi arıyoruz yoksa ben gözü kapalı yemek yapacak mıyım? Ben biraz acıktım çünkü.
Bak ikisini birden çözeceğiz abi. Rahat ol.
Efendim canım?
İkisini birden çözeriz burada.
Aynı anda çözer miyiz? Tamam. Bir şey söyleyeceğim, şu an lastikçiye geldik. İnanılmaz mutluyum şu anda. Abi bizi kurtarın. Nebahat sen mi yapacaksın bu işi?
<laughs> İnin.
Yani şoför değil mi?
Gel dur, geliyorum dur.
Şey, ne keyif dur.
Keyif dur sen de ya. Sanki sen değiştireceksin lastiği. Tatil ya da gibiyim.
Evet biz çok uzaklaşamadık. Bir lastik operasyonu yapmak zorunda kaldık.
Evet.
Şoför hanım, şoför şeyinde.
Arabayı düzgün kullanamadığı için falan.
İyi ya böyle şoförlük.
Yok yok onun suçu yok ya.
Şaka şaka, öyle bir şey yok.
Zaten kaç gündür böyle.
<laughs>
Kaç gündür böyle.
<laughs>
Vida mı diyorsunuz? İşte sabah.
Peki patlaksa ne kadar sürer? Patlak değilse ne kadar sürer?
Anında görüntü vida girmiş bak.
Oo baba baba baba.
Aa!
Net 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 net. Vida. Vida var. Vida var.
Continental.
Bakalım.
Continental. <laughs>
Üzerinde de yürümüşsünüz biraz, balon yapmış.
Oo.
Oo. Arkadaşlar bu çiviyi <laughs> çekilişte.
Benden hatıra.
Lastik.
Çöp değil oğlum, fitil atacak dedi işte hocam.
Ya tamam kullanırız şimdilik de o balon yapmış içeride o lastik.
Bu değiştirmek mi lazım lastiği hocam?
O lastiği yenilemen lazım.
Bu şekilde bu tamam.
Bu nereye kadar gider? Kaç kilometre gideyim böyle? Tamam. Bunu da şoför abla paylaşacağım. Şoför abla. Abla. Abla gel. Abla sen var. Sizin araç ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Yapma. Yapma, story çekeceğim.
Çıkarırsın yakında.
Ama bir lastik sponsoru.
Mart, Nisan oldu zaten oğlum.
Var var.
Yani.
Var var.
Var mı?
Continental.
Var mı?
<laughs> Bekle bekle.
Nerede var? Ha.
Tam Nebahat ya. Vallahi. Yeminle Nebahat ya.
Haklısın. Haklı. Bence sen de haklısın.
Abla bir kornası yok mu doktorun?
Bir korna çalsana. Niye şoför Nebahat?
Çünkü korna toplum içerisinde
Desene kapıyı. Kapıyı. Buradan bir şey söylemek istiyor musun bütün İstanbul şoförlerine?
Şoförler.
kadınları küçümsemeyin, küçümsüyorsunuz.
Yo yo, mansplaining yok.
Sıkıştırmayın yolda belde.
Yok.
Evet öyle. En az erkekler kadar kadınlar da gayet araba kullanabilirler.
Bravo.
Görüyorsunuz.
Bravo. Bravo. Tebrik ediyoruz. Var mı alkışlayan?
Bravo. Ya ben alkışlamıyorum, bunu söylemeye bile gerek yok ya bence.
Öyle değil işte ama gerçekler var ya hayatta.
Ha işte öyle diyor.
Bizim doğrularımız dışında.
Yani kadınlar araba sürdüklerini kanıtlamak zorunda değiller ki ya.
Asla değiller. Şimdi
Evet Melih Bey, gözleri kapattınız.
Aa, burada restoran var mı bir kere adam akıllı?
Var.
Bana böyle.
ne var, adamı
Var, buralar
Vallahi.
akıllısını bir kenara
restoran dolu abi.
İstediğin yer.
koy.
Şu an var mı mesela şu an?
Şu an var.
<laughs> Şu an var mı?
Var. Var.
Evet.
Var.
Son. Yok bir dakika, şu an istemiyorum. Biraz daha git. Biraz daha git. Git biraz daha git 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 git.
Gidiyorum biraz.
Dur.
Aa.
Of.
<laughs>
Of, burası o kadar iyi ki.
Melih.
Dürümcü emmi!
Burası o kadar iyi ki.
Dürümcü emmi! Dürümcü emmi! Dürümcü emmi!
Abi yine karbonhidrat ve yağlı.
Abi dürümcü emmi, dürümcü.
Of.
Başkanın mutsuzluğunu çekmek ister misiniz bir telefonla?
Melih bir tavuk şey yapsana, tavuk şiş.
Abi bir Adana, bir Adana.
Ha? Bendesiniz gençler.
Biz yalnız burada bekleyeceğiz, gitmeyeceğiz.
Arkadaşlar az önce dürümcü emmi'de sipariş verdim. İnanılmaz güzel gözüküyor. Arkadaşlar biraz troll olabilir. Çünkü ben paça çorbası istediğim için yarım... Evet aynen. 4 tane yarım paça çorbası söyledim. 4 tane çöp şiş. Ortaya çiğ köfte. Galiba havuç dilim de söyledim bir tane. Bir tane, 4 tane şalgam söyledim. Ve ilk defa arabada böyle bir şey yiyeceğiz. Manyak olacak bence. Araba artık keyif kokudan <laughs> ne olacak bilmiyorum. Ben bayağı bir şey aldım galiba ama ikram da etmişler sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Oldu mu? 236 TL. Keyfi diğer arabaya alacağız yoksa keyif delirir böyle. Pardon. Bizimkiler de bence delirecekler. Paça çorbası daha önce hiç arabada içmemiştim. Onlar da bence daha önce içmemişlerdir. Aynı şekilde değil mi? Bir havuç dilimi daha önce ama kaymak var mı acaba? Efendim, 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 efendim.
Efendim.
Önce şu rokaları bir alalım şöyle.
Efendim.
Roka mı derdi?
Roka roka ama
Pidelerimiz var arkadaşlar.
Aman Allah'ım.
Bunları isterseniz
bak pide kuyruğuna girdik.
Biz bu arabaya bir şey mi alsak Melih?
ya şey mi abi? Ne alsak abi?
Bir araba sehpası.
Sehpa.
Olur, olur. Nasıl isterseniz abimler, ablamlar. Çiğ köfte ikrammış.
Oo.
Başlayalım mı onunla?
Bu gerçek çiğ köfte mi?
Onam. Göreceğiz. Şöyle bak bak bak.
Etli mi acaba ya?
Amanın da amanın kim gel. Limon sıkayım merkeze.
Evet.
Evet abi.
Abi al lütfen.
Devam ediyorum.
Lütfen. Lütfen.
Ben
Yeşillik almaz mıydınız?
Lütfen.
Ulan
yeşilliksiz yiyeceğim.
Lütfen.
çekirdekliği nasıl buldum ya?
Ben de. Bak.
Alabilir mi şoför de?
Al işte. Niye? Sıkıntı ne?
Başkan bana almadı da sabah.
Aa.
Ben çok içerledim.
Bir tane yeter, karnımı doyurmayayım.
Arkadaş şoför yemeyecek dediniz.
Arkadaşlar şalgamlarınız şöyle.
Oo doğa.
Şimdi kokudan anlayacağınız üzere güzel bir çorba var.
Çorba beni korkuttu ya.
Çünkü çok güzel kokuyor.
It is garlic things.
Yeah, garlic things, right. This is pacha soup, you know.
Okay.
Bir aç da burası. Heh, şöyle. İçini tam gösteremeyeceğim dökülmesin diye ama. Neyse size şöyle verelim arkaya doğru.
Kaşık var mı kaşık?
Kaşık koysunlar dedim aslında.
Yok, aşağı gerek mi var?
Ben kaşık kullanamayız zaten burada.
Allah hocam şöyle bir.
Oo.
Limon?
Ama bir yapmışlar sarımsaklı.
Vallahi mi diyorsun?
Bir
Teşekkürler.
Ama arabada da yani bu lüks de ne bileyim.
koymuşlar içine sarımsağı.
Ben içmesem oluyor mu?
Hocam. Çok iyi değil mi?
Olmaz.
İyiymiş ya. İyi geldi valla.
Ben işkembe seviyorum. Paça sevmiyorum.
Arkadaşlar Şeyma içmeyeceğim diyor. Öyle bir şey yok değil mi?
Var, ben istersem içmem.
Yok öyle bir şey yok.
Var.
Zorundasın.
Ben almamak iyi yapmışım bence sana.
Çok iyi bence. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz bir paça.
Bana da limon döksene be.
Oo, bana da limon biraz Şeyma Hanım ya.
Limon döksene be ablacığım be. Oh be.
Nebahat abla biraz da bana be.
Bu var ya bütün hastalıklara, derde, devaya, tasaya her şeye iyi bu.
Devaya oluyorsa sıkıntı yalnız.
Diyorsun. Ha, Covid'e falan da iyi geliyormuş değil mi bu?
Devaya tası oluyormuş.
Koronaya moronaya da iyi geliyordu bu galiba.
O sıkıntı olur ama. Yalnız çok doyamayın çünkü daha şey var. Ana yemek var.
Hı?
Bir de ufak bir 4 kişinin ufak bir tatlı aldım.
Ama bir şey diyeceğim. Bu
Ya tatlı.
Oo.
işkembeye benziyor. Ben ilk kez mi paça içiyorum anne?
Ama çok güzel ya. Çok güzel değil mi ya?
Şunlar beyin değil mi?
Bir söyleyeceğim. Bugünkü en güzel yemek kimin?
Hayır. Beyazlar.
Paça abi direkt bu.
Hı?
Beyazlar kuyruk.
Kemal'inki de iyiydi. Bugün daha ana yemeğini görmedim senin.
Kuyruk yağı beyazı.
Buydu valla Melih galiba.
Bu.
Ben bayağı arabada
Ay çok güzel.
Bu bana neyi aklıma getirdi biliyor musun Melih'ciğim?
işkembe çorbasını.
Ne anladım ben ne oldu? Çanakkale mi? Evet doğru hatırlıyorum.
Çanakkale'de üzüm hoşafı içtiğimiz o anı aklıma getirdi.
Ben ASMR çekiyorum ufak çaplı.
Biraz hatırlatalım mı peki arkadaşlara? <clears throat> İster misin?
Tabii ya.
Nasıldı?
Çanakkale'ye gittik işte, oradaki siperlerde askerlerimizin yediği yemeklerden yiyorduk.
Evet.
Ne vardı işte?
Üzüm hoşafı vardı.
Üzüm hoşafı, ekmek vesaire. Ben hoşafı orada bayağı
Sen biraz fazla afiyetle yemiştin diye duygusal ortamı biraz bozmuştun gibi hatırlıyorum ben.
bir höpürdettim böyle.
Yani bununla bütün gün geçirmek bir de savaşmak imkansız.
Ve o kadar enerjiye ihtiyacın var. Yani çok zor ya gerçekten.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar burası Adana ürünü dediniz fakat ben o vizyonda değildim. O yüzden size başka bir şey aldım.
Hadi ya.
Vallahi.
Ne aldın Melih?
Çöp şiş.
Vay, iyi yapmışsın bence Adana'dan daha iyi.
Çok farklı bir şey olsun. Adana hep iyi yeniyor.
Evet ya,
Evet.
Çöp şiş bir de yani Şeyma da seviyor.
Allah'ın günü Adana günü.
Bakalım çöp şişi beğenecek misiniz? Bu arada çiğ köftemiz hala var. Ne oldu ya? Sen çöp şiş sevmiyor musun? Ne oldu? Ama bir söyleyeceğim.
Beğendim abi.
Şeyma beni çok düşürüyor arkadaşlar burada. Çöp şiş mi aldım diyor.
Ben çorbaya bayıldım. Devam edeyim biraz.
Buna da bayılacaksın.
Gayet güzel abi. Salatalı malatalı.
Ben bayağı sevdim.
Sen çöp şişi mi sevmiyorsun? O da mı parça et? Anlamadım ben. Çöp şiş parça et mi abi?
Evet abi.
Ha.
Ama çok küçük ya.
Kuşbaşı.
Sence bilmiyor mu?
Ha, ne bileyim.
Bir şey yapsana, aç da ye artık ya. Bir görelim ya onu yediğini.
Niye bu işin sonu hep bana troll oluyor?
O çorba oradan düşerse çok büyük sıkıntı olur ama.
Düşmez.
<laughs>
Ben çok üzülürüm o çorba oradan düşerse.
Ben hiç üzülmem. <laughs> Çünkü bana şiş aldın. Hiç umurumda da olmaz. Dualar ederim Allah'ıma.
Aynısını yaşadı.
Evet.
Bir terledik mi kelle paçadan sonra?
Abi her yer yağ oldu ya.
Bir burun akması oldu mu peki?
Evet.
Yani her yer şey oldu, yağ oldu.
Oldu mu?
Nasıl? Şeyma nasıl? Allah için bak nasıl?
Okuyor.
Evet ben de akıyor. Arkadaşlar koltuklara gelmezse çok sevinirim. Bu formatı bir daha senin arabanda mı yapsak başkan?
Ah. Ne?
Arabam olmadığına şükrettiğim bir an.
Nerede şu an bak, nerede de bak, o kadar duymak istemiyorum.
<laughs>
Diyorum ki.
Örtü severiz ya.
Neyse ben de son.
Anam bir şey düştü.
<laughs> Ben yaptım.
Ne düştü? Bir dakika abi atmıyor.
Allah, şalgam düştü sandım. Ama çorba artık dökülebilir.
Şimdi arkadaşlar size son bir videonun sonunda şöyle bir sürprizim var.
Gördüğünüz gibi bir havuç dilimi,
Oo, havuç dilim. Bir tane mi aldın
Ama
bir tane
Nasıl
koskoca arabaya?
ama bir tane.
yiyeceğiz abi bunu?
gerçekten bir tane mi aldım?
Rezalete bak.
Ha, kaşık evet gerçekten uygun bir çözüm kaşık.
Arkadaşlar ne yapayım yani, bu kadar yani.
Herkes birer ısırık alsın bence.
Benim çatalım var.
Çatalım mı?
Nasıl var?
Evet.
Cebinde mi taşıyorsun?
Sabahtan kalmış.
Cebimde
Süt işten kalma.
Gerçekten Kemal'in, yani bakın yemek aşkı bu, cebinde kaşık çatalı da geziyor.
sabahtan beri inanılmaz ya. Ben şu kadarını yiyip gidiyorum.
Şey mod.
Efendim.
Çöp orada mı? Yakınlarda mı?
Her yer çöp olabilir.
Yedim mi hepsini? Benimkini yer misin?
Yok abi yemem.
Gönder abi, çok canım çekti. Şu an diyetli insana yapılmaz bu ya.
Ha? Diyette misin?
Yani şu an yarımla bırakıyorum.
İstersen bıçağı vereyim, bölsen dördü abi orada.
Olur. Ben yedim gerçi. Şöyle bölelim mi Şeyma'cığım? Böl.
Ya Şeyma sana böl diyor. Değil mi?
Bana mı diyorsun?
Evet.
Şoför Nebahat.
Kibarca.
Evet.
Neyse bugün de benim kendimi ödüllendirme günüm olsun ya.
Cheat deyin bugün.
Tabii tabii bugün öyle öyle.
Yarın da keza.
Hayır yani.
Arkadaşlar şundan birer tane şöyle almaz mısınız ya şöyle.
Tabii. Almaz mıyız abi?
İkram, ikram şöyle. Ha, başkan o sen ikiyi beraber aldın da güzel, o
Hayır
Şeyma sen?
da güzel.
almadım.
Ben almadım.
Götür.
Niye?
Alacak işte.
Şeyma neyi, hangisini alacak?
Ben yedim işte, bir tanesini alacak işte.
Fark etmez.
O ikisini de, bunu da al.
Tamam.
Bunun üstünü de al.
Ben öyle.
Üstünü de al.
Abi al işte devamlı. Ay, bunu ben alayım hadi.
Çok ısrar ettiniz madem.
Ama.
Ama yani.
Tekrar bir çorba ve tekrar çiğ köfte yapar mıyız baştan?
Hayır ya.
Bunun üstüne yapmam ya.
Ben sordum öyle.
Sen istiyorsan yap.
Sordum öyle.
Bunun içinde kaymak mı var abi?
Ben
Resmen bir şey diyeceğim, şaka değil. Bütün öğünlerimizi arabada yedik.
bir çay gerekiyordu ya.
Şu an bir çay, alır insan bir termos bir çay.
Bir daha bunu termos yapalım. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenin çünkü biz bunu yapmayı...
Beğendiyseniz beğenin, yorum atın, like atın, abone olun.
Ama ya bir de araba mı kiralasak bir daha bunun için böyle?
Böyle şehir dışı falan yazın da böyle daha
Daha büyük.
Daha
uzaklara gidelim.
Ya Vito falan. Evet bir gün de böyle.
Vito falan mı yapsak ya?
Evet.
Vito, ooo Vito ne güzel
Ha?
Biz var ya
olur ama ya.
Bence.
yemek de yaparız videoda.
Bu videoya kaç gelirse Vito yapıyoruz.
Bursa'da falan böyle bir de. Melih.
Ya biz iyi gelsin yeter bize, öyle rakam bilmiyorum.
İyi gelsin yeter.
Bir de Bursa'da.
Ya.
Düşün böyle yemeği meşhur.
Ne iyi gelsin onu da söylerseniz.
Like, comment, her şey, beğeni.
Like, yorum.
Evet.
Önemliymiş. YouTube'da konuştu geçen algoritma işi çok önemli dediler. Biz bunu 7 senedir şey yapmıyorduk çok fazla ama gerekiyormuş.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Siz like atın, siz yorum atın.
Kendinize bakın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Öpüyoruz. Bay
Bütün
Bye bye.
bay.
öğünleri arabada yedik ha.
Evet. Ben hep öyle yapıyorum zaten normalde.
Vallahi helal olsun bize.
Bye.
Bye.